Yüreğim yüreğine emanet. Şengül Yıldız. Satır satır, hece hece sen dökülüyorsun. Ben başka kelime de harf de bilmiyorum. Kendimce bir alfabe dizeledim sana. Seni canımdan çok seviyorum. Ne olmuş ki Arif tutulmuşsa Leyla'sına, ben vurulmuşsan bir yiğitin sevdasına, vurulmuşsan sen bir gözün elasına, tutuşur şiirler sevdamızın belasına. Kimisi yan yana getirir harfleri, aşk zanneder. Bize harfler yetmez, lal kesilir alfabeler. Ne yapalım usta yürek, ne sazda ne cazda, meşakkatli bu aşk Hicaz'da, kırık notalardan dem tutarız biraz da. Feriştahı gelse alamaz gönül sazımı elimden. Çekeceğim var senin bu gönül telimden. Ah sevdalım, aşk durmaz, akarsu gibi çağlar. Seni söyler tüm alfabeler, tüm notalar. Şiirler döküyorum yollarına, dertli dertli. Bu sevda denilen şey çokça kerametli. Aklıma sarıyorum seni sarmaşıklar gibi. Sarıp sarmalayan sevdana takılıp kalıyorum. Ne yapayım, seni şiirlerce tutkulu seviyorum. Adım sanım yok hiç, sorma. Yüreğim sana okyanuslarca derya deniz. Aşkın dipsiz girdabına kapılır gideriz. Sonsuz olur sevgimiz, sonsuz bir dehliz. Bilmez misin, aşka hudut çizilmez. Ne gece gündüz yardan ayrı devran sürülmez. Haddimde, hududumda sensin sevdiğim. Tüm kara parçalarına da senin adını verdim. Harf benim, alfabe benim. Kalbinin sınırlarının ismini ben belirlerim.
Ha, unutmadan söyleyeyim, sınırlarına adım attırmam, yan gözle baktırmam. Anında siper ederim gövdemi, kuşanırım mavzer gibi kalemimi, kimseyi dolaştırmam. Senin kalbin vatanımdır benim. Yüreğim yüreğine emanet, iki gözüm.